Önümü görmüyorum şu an.
Wait, wait bro, I need ammo.
Al sana emmo.
Ne kitaplar ne bilim, seni yazmaz zihnim ya.
Bekleme yapma iki. Amına ke. Ayna bir tanesine bastı ama hızlı geçtiği için patlamadı.
Evet.
Hasar aldı. Benim latla birlikte bitirişi yapıldı. La bizimki basacak.
Yarram gibi.
Dost dost dost, tamam tamam tamam.
Oldum binada adam var kanka.
Nerede?
Öldürdüm. Uy.
Invasion bitmiyor abi ya.
Lan. Silah ateşlendi, dur. Commander.
Araç geliyor paletli.
Map'ten botu mu?
Ananı. Önüme gele düştü, ölmedim.
Yarra.
Pişt.
Reflex is coming.
Mortarlı mı? He, mortar. Size mortar atamayacak bir daha o.
Kafamızda roket geçiyor.
Dur. Öldü, tamam.
Herhalde mi gelecek? Beni kaldır. Tamam, ben devam ediyorum. Tamam, ben devam ettim.
Şu arkadaşa bilgi.
Ses gelmedi çünkü bağırma sesi belir. Abi. Abi.
5 kişi kanka yok galiba. 5 kişi yok galiba.
Biz. Dur bir deneyeyim hemen.
Sığıyorsan dene bakayım.
Yok yok, devam edelim. Dur ben üstüne. Tamam, bindim üstüne ben, hadi devam edelim.
Sür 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 sür.
Soldan füze geliyor bak, öleceğiz, füze atıyor bak. Geldi.
Çok iyi.
Bir arkadakini vurdum. Tamam. Sen binaya giriyordu, vurdum. Dur, mediyi kaldırıyorum, beni bir hemen halletsene.
Kanka bu taraf temiz.
Okey.
Tamam,
Geldi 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 geldi. Hapta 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 hapta.
Geldim geldim geldim.
Öleceğim.
Nerede?
Helal helal.
Kalkın, Beşiktaş'ın maçı var.
Duvar dibinde.
Kanka
Ben önden gidiyorum.
Kanka buranın 19'da da adam var.
Oradan medik göndersene bir tane ya da sen gelebilirsin.
Öldürdüm, bombayla öldü. Anla ne avradını, kaçın. Kaç geri kaç. Senin popişinde GL'ler var. Aa. Lan.
Merhabalar. Ara. Aa. Lan araç önümüzde.
Hiçbiri sıkamadı bana. Hiçbiri öldüremedi beni. Hiçbiri kayıt aldım.
Evet.
Zırhlı sesi.
Tank. Eyvah.
Eyvah. Eyvah. Şuraya pusuyorum.
Vuralım oğlum.
Vur vur. At at at. Önümüz. Bravo. Vur. Yarrağı yedik. Kaç amına koyayım.
Kaçın kaçın. Oğlum artık yer vermiyorum. Köprüden geçin, köprüyü mayınlayın.
Ya onu kartı kim atıyor amına? Bize attı ama.
Oğlum bu ses ne? Ananı. Aa, oğlum adam önümde, siz nasıl görmedi bu?
Ben kaçırdım. Hadi gel vur şunu. Önümüzde
Mükemmel driver'ımız.
Aa.
Nerede lan diğeri?
Adam önümdeydi.
Aa, Vur şunu.
Ağaçların arasında herhalde. Ne o araç ne?
Götünle dolanacağım. Dur götünle dolanacağım.
Araç ne, araç ne?
Ananı sikeyim. Hayır.
Taklaya getirdik hemen.
Ananı sikeyim.
Lan ne oluyor?
Gösterme gösterme.
Nerede?
Ha zırhlı sesi duyuyorum. Patlat patlat.
Patlattım.
ACV imha.
İşte kaçta görüyor musun?
Dur kaç metre?
Soğutla soğutla sağımız. Aha taklat taklat koş. Lan bilsene.
Oho! Senin öldüğün tarafta nasıl bir open top vardı? Bir araç daha öldü.
Patlat. Patlat.
Patlattım.
Öldü. Götüne girdim. <laughs> Öldüler. Lanmış lan orada. Dur bir gideyim bakayım. Aa gördüm. Merkaba gördüm dur. Ananı sikim kaçırdı. Giriyorum götüne dur bekle. Ha siktir kaza yapacağım.
Dur oraya atayım oraya atayım.
Patlat. Patlat. Patlat.
Patlat.
Merkaba imha. Galiba. Dur bakayım. Evet bitti. Merkaba imha.
Burada bir şey var Arda. Var var. Kapalı tap. RBS.
Kapalı tap. Kapalı tap amına koyayım. Gunner'daki kim?
Benim.
Götünü ağzından çek birader ya. Yolu göremiyorum.